Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir uzay <laughs> arabası ile birlikteyiz. Evet, Renault'un Dezir modeli. Çok güzel bir araba. 150 beygir. Evet, 150 beygir bir güce sahip. Çok havalı. Niye çok havalı? Çünkü ön kapıları kelebek şeklinde dizayn edilmiş. Oo. Bu arada nasıl çarpıyorlar görüyorsunuz. Evet, kelebek şeklinde dizayn edilmiş. Ve bu yüzden bir de yukarı doğru açılıyor tabii. Terse doğru açılıyor. Lamborghini'ler gibi, McLaren'ler gibi, bazı modeller gibi tabii. Evet, o yüzden bayağı bir havalı arabamız. Zaten birazdan içine de gireceğim, göreceksiniz. Evet, 3 tur atacağız. Spa'dayız yine. Sevdiğimiz pistlerden biri. Yalnız bu virajlarda araba biraz gördüğünüz gibi dans etmeye başlıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, bir içine gireyim hemen. Gördüğünüz gibi içi çok havalı. Çekil oğlum şuradan. Şunu bir geçelim bu arada. Ama arabanın içindeyken geçemiyoruz tabii ki. <laughs> Arabayı içinden kullanma özürlüyüm ama vura vura geçtik. Gördüğünüz gibi içi hakikaten enteresan. Bakar mısınız? Ön camda ne o? Kilometre göstergesi dijital. Bu arada dikiz aynasından bakın, arkadan köpek balığı gibi geliyor bir tanesi. Evet, full elektronik, full dijital. Zaten çok fazla dijitallik bir şey yok. Ama içi gayet güzel. Dışı biraz sade ama dizaynı gayet güzel bence de. Evet, ilk turun sonuna gelmek üzereyiz. Yine muhabbete dalıp ondan sonra birinciliği kaçıracağız. Ama bu sefer işi sıkı tutacağım arkadaşlar. Evet. Şu virajda şöyle güzelce bir dönersek bu Loris'i birazdan halledeceğiz. Şöyle. Şurada şimdi o yavaşlayacak. Ben onu nasıl geçeceğim? Şöyle geçeceğim yanından. Evet, süper. İkinciliği aldık. Yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Mevcut abonelerimize bizimle kaldıkları için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlar için ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Yorumlara devam edin. Reklamları geçmeyin. Ben ne kadar araba geçiyorsam siz o kadar reklam geçmeyin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. <laughs> Evet. Birazdan bu abiyi de geçeceğiz. Bu Notre beni birkaç yarışta geçmişti. O yüzden hafiften uyuzum ona. Notre Dame'ın kamburu musun oğlum sen? Birazdan yapışacağım ensene. Şimdi biraz muhabbet edelim. Dur şu viraja dikkat edeyim de. Evet, bu araba ilk Paris Otomobil Fuarı'nda görücüye çıkmış 2010 yılında. Yani yeni bir araba değil. Ama hakikaten havalı bir araba yapmış Renault. Elektrikli olmasına rağmen gayet güzel akselerasyonu. Son hızı da herhalde 250 falan göreceğiz. Bakalım şurada. Evet, 253'ü gördük. Kaymamak için biraz burada fren yapıyorum. Evet, şimdi burada bu pis virajları da geçtik. Şimdi birazdan sollayacağız abi. Ses nasıl ama arabada? Şimdi burada sağlayacağım herhalde. Sağlayacağım mı sollayacağım mı karar veremedim. Hadi sağlayayım çayır çimen. Dokundu bana ve gitti. Notre kabusun olacağım oğlum, bekle. Şimdi birazdan şu virajlarda ben seni hallederim. Mesela şurada. Aa, burada olur. Hadi bakayım. Hadi yallah Notre'cim. Çayır çimen takılsa. Eyvah eyvah, burada kaymayalım. Hemen ensemde Notre. Vallahi bela gibi geliyor. Buyurun. Eyvah eyvah. Ama bir kere öne geçtik mi artık çok zor vermemiz yarışı. Salakça kaymazsak ya da fazla basmaktan motoru patlatmazsak. Hala deli gibi geliyor arkamızdan. Hadi bakayım Renault'cum. Elektriğin kesilmesin. Gözünü seveyim. Jeneratör vardır herhalde arabada.
Evet, 255'i gördük. 57. Güzel. 257'yi gördük. Bir daha gördük. Burada fren yapmam lazım çünkü bu duvara patlamayalım. Evet, aldık yarışı arkadaşlar. Güzel oldu bu iş. Güzel oldu. Sevdim bu işi. 6 dakika 34 saniye sürmüş. Ünümüz artıyor. Oo, 439 olacağız şimdi. Süper. Evet. Ops. <laughs> Yıkıldı ortalık. Evet, bir bakalım başlangıçta ne yapmışız. Türk bayrağımızı koyduk yine. Soldan çaktırmadan yılan gibi geliyorum. Bu elektrikli arabaların gerçekten akselerasyonu çok güzel oluyor arkadaşlar. Birçok benzinliden daha iyiler. 0-100'ü bir saniyede yapanları var, inanın. Benzinler pek yaklaşamıyorlar ama ondan sonra tabii son süratleri çok yüksek olmuyor. Bu arada araba kupe, yani iki koltuğu var. Kelebek kapıları var, onu söylemiştim. Arkadan çekiş ve 150 beygir. Evet, şurada biraz yine kokpite girdik. Çok sade yapmışlar ama güzel, yani uzay aracını andırıyor. İçi kırmızı ağırlıklı. Kilometre göstergesine bayıldım ya. <laughs> Camda duruyor. Camda mı duruyor yoksa direksiyonun üzerinde mi duruyor? Tam çözemedim. Galiba direksiyonun üstünde duruyor ama güzel düşünmüşler. Evet, şuradan bir otomatiğe alalım. Bir drone görüntüsü versin bize Real Racing için. Evet, Türk bayrağımızla başladık. Kaput kamerası. Bakar mısınız? Gayet güzel gidiyoruz. Evet, güzel bir drone geldi. Araba havalı gözüküyor yukarıdan arkadaşlar.
Bu arada motor arabanın ortasında. Yani öyle önde ya da arkada değil. Mühendisler öyle yaptığına göre vardır bildiği. Evet, drone'da güzel bir geçiş gördük. Süper. Evet, çıkalım buradan artık isterseniz. Daha drone verir mi acaba? Bakalım bir drone belki verirse ona göre tekrar öyle çekelim. Bu virajlarda güzel oluyor drone. Sesi çok güzel arabanın. Evet, drone'umuz geldi. Kısa bir drone. Peki. Çıkalım bakalım ne yapmışız. Evet, 6 dakika 34 saniyede biz bitirmişiz. Not Regime'de 3 saniye fark atmışız. Gayet güzel bir yarış oldu. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yarışta görüşürüz. Sevgi ve saygıyla kalın.